Nefrit böbrek hastalığı hangisidir derse Berger, IgA nefropatisi olacak. Bu dört hastalığın birlikte görülme sıklığı artmıştır bu yüzden. Evet. Mantığını konuştuk. Yine slaytlarla tekrarımızı yapalım. Hatırlayın ne dedik? Epidermiste dezmozomlara karşı otoantikor var. Dolayısıyla tip 2 hipersensitivite, pemphigus, Nikolsky tıznak akantoliz var. Hücreler birbirinden ayrıldığı için. Bülleri nasıldı? İntraepidermal bülleri vardı. Peki pemphigus tiplerinden bir iki tane konuşacağız. Pemphigus vulgaris en sık tip, şaşırdık mı? Yok, soy ismi vulgaris olanlar en sık tipti. Bakın oral mukoza tutulumunu hemen her hastada var. Ben size ne dedim? Ağız içi oral mukoza diye başlayan sorularda iki şey hemen marker gibi aklınıza gelecek. Neydi bir tanesi? Resmini gösterdim. Wickham Stria'da vardı. Lichen planus. İkincisi de kim? Pemphigus vulgaris. Bak soy ismini de bil. Böyle Pemphigus falan diye atma. Çünkü Pemphigus foliaceus'ta bak mukoza tutulumu çok nadir yok.